Arkadaşlar merhaba, ben Beyza. Şimdi Toca Kitchen oynayacağız. Herkes sever biliyorum. Ve Toca Kitchen ilk, ikincisini çekiyorum. Şimdi bakalım ne yemeği yapalım. Şimdi en iğrenç yemeği yapacağım. Şimdi bu kızı bayılacağım. Easy. Şimdi domatesimizi aldık. Ay. Kırmadan bakınca çok zor oldu. Aa! Şöyle. Ben başka telefondan bakacağım. Tabii. Şöyle. Bir de şunu alıyoruz. Başka? Yok, tamam. Şimdi bunların suyusunu yapıyoruz. İzleyin, bayılacak kız. Ben bir kez denedim bunu. Kız bayıldı. Şöyle su da ekleyelim. Bütün kırmızı şeyleri ekliyoruz burada. Size söyleyeyim. Ketçapı da ekleyelim. Bayılacak. Eminim. Bayılması da valla yalan yani. Bu oyun bozuldu. Çünkü bu bayılmıştı. Yok olacak. Lan nasıl bayılmadı? Kafayı yiyeceğim bu da. Değil mi? Ben seni ne yapacağım yapacağım kız. Değil mi? Değil mi? Ben seni zehirleyeceğim lan. Bunu kendi de şey yapacağım lan. Bunu normal güzel yapacağımı sanıyorsunuz ama değil mi? Ama aslında zehir gibi yapacağım, izleyin. Bunu kızartıyorum. Hiç kızarmış et denemiş miydiniz siz? Ben denemedim. Böyle güzel sanmayın. Bunun üstüne ay enerjisiz. Bakın tipi nasıl hızlı şey oluyor. Ağzı yanacak. Bu kız öldü yani. Artık ölmesi lazım. Ay yediremedim. Bak. Ne? Böyle yakından çekersem çok güzel görünüyor ha. Yani bütün hepsini çıkarıyorum. Şimdi bunların hepsini doğrayıp şey yapacağım. Ee, ağzını yedireceğim. Ondan sonra kız ağzı çok fazla dolacak. Ay. O değil. Böyle şey çıkarayım.
Tamam. İyi. Bir. Şunu. Bu arada dün e, şu sokak için bu bayatma şeylerini yaptım ya. Ona yedi like atmışsınız. Bir de yedi tane abonem olmuş. Teşekkür ederim. Yani siz için çok seviyorum sizi. Yani teşekkürler ya. Mükemmelsiniz. Bak. Vallahi bak yeni videolar devam edecek. Ona göre videoları kaçırmayın. Bu da videolarım erken geliyor. Yani söyleyeyim size. Çünkü e, ben okul okuldayım. O yüzden geç geliyorum. Geç veriyorum yani. Yani geç geliyor videolarım. O yüzden de de yani geç oluyor. Ay. Neden bunu yemiyor? Çiğ sosis de yenelim. Neyse. Al soğan ye. Al soğan. Artık bunu da ya. Bak yemiyor ya. Uzun bir video olacak. Yani siz için çok az süre olabilir. Yani şu anlık gece. İstersem gösterebilirim. Ne olurken ben de göstereyim bari size. Şimdi gösteriyorum. Du du du. Dıdım dıdım dı. Dıdım. Yani bu kadar da şey olabilir yani. Şöyle. Şimdi konuştum. Üşü geliyorum ağzına. <laughs> Çok komik. Şimdi yemediği şeyleri suyusunu yapacağım. Yiyor mu? Yemiyor güzel. Yemiyor. Şöyle hatta yakından yapayım. Bunları da yemiyordu. Değil mi? Aynen bunu da yemiyordu. Hatırlıyorum ben. Bu balığı yiyor muydu? Bakayım bir. Yemiyor, tamam.
Yiyor mu? Da. Daha bilmiyordu. Bakalım mı? Yiyor mu? Yiyormuş, tamam. Ay, ne yapıyor? Ana! Yiyeceklerin üstüne tükürdü lan. Oy, senin yapacağın işi kızlı ya. Neyse. Şöyle yakınlaştırmayı unuttum ben. Aa! Neyse başka. Şimdi bunu yok, bunu güzel. Aa, kapıyı. Neyse arkadaşlar, ben de videoyu kapanışım. Gör Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Bir de shortlarımı izleyip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekrardan bay bay.